Anne baba çocuğa yaptığında adına disiplin diyor, adına hayatı öğretmek diyor, adına işte ben çocuğumu böyle yaparak güçlendiriyorum, bir şeyler öğretiyorum ona falan diyor. Öyle olunca şiddet olmaktan çıkıyormuş gibi bir e, vicdani rahatlığa gelebiliyor. Oysa ki davranış bazında değerlendirildiğinde can yakan, can yakma amacı taşıyan, e, çocuğa psikolojik veya fizyolojik zarar veren
Heh, o can yakma şu değil sadece yani.
her türlü davranış şiddettir. Ve şiddetin her türlüsüne, her ilişki özelinde, karı koca ilişkisi, patron çalışan ilişkisi, öğretmen öğrenci ilişkisi, ana baba çocuk ilişkisi, her türlü ilişki içerisinde biz yok demedikçe, hayır bu, bu olmayacak, bunu listemizden çıkartalım, bunun yerine bir şeyler düşünelim demedikçe o zaman daha iyi şartlardan, yani bırakın aileleri, ülke adına da bahsedemeyeceğiz.
Çocuklarımıza neden bağırıyoruz?
Şimdi bu soruya ben soruyla karşılık vereceğim. Çünkü e, şurayı bir anlayalım hep birlikte istiyorum öncelikle. Çocuklara neden bağırıyoruz sorusunu bir anneye ya da bir babaya sormuş olsak nasıl cümlelerle karşılık, yani çocuğunuza neden bağırdınız şu anda dediğimizde bir anneye babaya sorduk. Ne, nasıl cevaplar alırız genelde?
Yani işte suyu döktü, sütü döktü, dediğimi yapmadı, bana inatlık yapıyor, işte gıcık ediyor beni falan falan.
Evet. Çocuk üzerinden tanımlanan cevapları alırız değil mi? Çocuğuma bağırdım çünkü çok yaramaz, çünkü sütü döktü, çünkü kırk kere ben yapma dedim yine yaptı. Çocuk üzerinden tanımlanan cümleler alırız. Psikolojinin bize öğrettiği en kıymetli şeylerden bir tanesi şudur ki, değişim asla karşındakinden başlamaz. Yani bu ne demek? Biz çocuğa bağırmamak istiyorsak, çocuğun bizi bağırttığını iddia ettiğimiz sebepleri ortadan kaldırarak bu işi çözemeyiz. Çünkü bu biz değiliz, hmm. karşımızdaki. Biz ancak çocuğumuz sütü döktüğünde bizi tetikleyen duygunun tanımını yaparak, kendimize dönerek, kendimize dair bir farkındalığa gelerek bağırmama noktasına gelebiliriz. Bilmiyorum anlaşılır söyledim mi bunu? Genelde hayattaki şeyleri sadece çocuk değil, hep karşımızdakilerin etkisiyle tanımlar bir haldeyiz. İşte kayınvalidem böyle olmasaydı ben de şöyle olmazdım, kocam bana bunu yapmasaydı ben de şöyle şöyle tavırlarda bulunmazdım. Oysa ki bizim ne çocuğu, ne kayınvalideyi, ne kocayı değiştirebilecek bir etki alanımız yoktur. Bizim bu kısır döngünün içinden çıkarabilecek, çıkmamız için tek değiştirebileceğimiz ve etki edebileceğimiz alan kendimizdir. Dolayısıyla bugün hani çocuklarımıza neden bağırıyoruzun cevabını Biz kendimizde arayacağız. Çocuklar ne yapıyor da ya da çocuklu hayat neye sebep oluyor da bu bizi öfkelendiriyor. Bu bizde bir şeylere dokunuyor. Temel bizde uyandırdığı duygular, temel bizde uyandırdığı, tetiklediği psikolojik altyapılar ne ki biz bağırmak istemediğimiz halde bağırır hale geliyoruz. Bunun da iki e, ana alt başlığı var. Bugün yayında ancak bir tanesini inceleyebiliriz diye düşünüyorum. Haftaya da istersen diğerini, hani bu konunun tamamlaması olsun, oradan bir yol alabiliriz. Bir, anne olarak bizim iç dinamiklerimizle ilgili olan bir kısmı var. Bugün bu başlıkları konuşacağız.
Hı hı.
İkincisi bir de disipline bakış açımızın bize getirdiği, bizi bağırttıran sebepler var. Yani bilişsel sebepler, toplumun bize empoze ettiği sebepler. Onları da istiyorsan haftaya böyle bir başlık açarız ve bunları da değerlendiririz.
Hı hı.
Şimdi ben o zaman birinci maddeden giriş yapıyorum. Çünkü pek çok alt başlığı var. Hani çocuklarımıza neden bağırıyoruz? En önemli sebep geçen haftalarda da yayınımızda derince işlediğimiz yetersizlik duygusu. Ben Bağırmayan Anneler kitabında şunu yazmıştım. Ee, Bağırmayan Anneler Atölyesi yapıyorduk biliyorsun yıllar evvelinde. Ee, çok keyifli, güzel, istifadeli programlar oluyordu. Artık çok vakit bulamıyoruz öyle. Çünkü bir ay, bir buçuk ay süren atölye programlarıydı.
Hı hı.
İnşallah yine bir ara olursa ben büyük keyif alıyordum.
Ki oradaki dostluklardan birçokları hala devam ediyor.
Hala devam ediyor ve yani hani tek bir seminerden farkı uzun bir içe dönüş çalışması olduğu için o değişimleri de birebir görebiliyorsun annelerde. Hani şu az önce okuduğum mesajdaki değişimleri birebir orada deneyimliyorsun. O bambaşka bir şey oluyor gerçekten. Bağırmayan Anneler Atölyesi'ne kayıt yaptırmak için en başında biz duyuruları yaptığımızda mesela arayan annelerin ekserisi şunu sorarlardı. Sertifika veriyor musunuz? Katılım belgesi veriyor musunuz?
Hı hı.
Hatta bazıları bittiğinde işte bu bağırmayan anne olmaya hak kazandınız falan, işte bu katılım belgesiyle diye bir şey eline verdi. Bunu şeye asacağım ben. Hani hemen vitrinime koyacağım, herkes görsün.
Hı hı.
Aslında buradaki temel psikolojik, yani bu sorunun ve bu davranışın altındaki temel şey şu. Annelik öyle bir şey ki çok ciddi bir sorumluluk olmasına rağmen bunun ne bir okulu var, ne bir eğitimi var, ne bir diploması var. Ya ben kardeşim yeterli bir anneyim, gayet de iyi bir anneyim diyebileceğim bir belgesi yok bu işin yani. Şu hayatta en basit bir işte araba kullanmak için hani hayatta ne yapacaksan, değil mi? En basit adımlar için bile bir ehliyet, bir diploma, bir bir şey gerekiyorken bunun için yok.
Hepsini. Hı hı.
Yok böyle bir şey. O yüzden kendini önce kendine sonra çevreye ispatlayabileceğin bir belge arıyorsun. Yani ben iyi bir anne miyim, yeterli miyim? Bunun bir işareti, aa işte katılım belgem var, geçtim ben bunu, iyi bir anneyim gibi.
Hı hı.
Annelerin çocuğuna dair en iyi yapma yönelimlerinin en yegane hissi yetersizlik hissi.
Geçtiğimiz haftalarda da çok derince konuştuk.
Bahsettik.
İzleyenlerimiz kaçırdılarsa oraya da atıfta bulunmuş olayım. Çünkü bugün o kadar sırf bunu konuşmayacağız. Anne olmak gerçekten çocukluğa dair de bir yetersizlik şemamız varsa bunu iyice besleyen bir şeye dönüşüyor. Çünkü özellikle ilk çocuklarda bilemiyorsun ki doğru mu emziriyorsun, doğru mu altını değiştiriyorsun, psikolojisi adına doğru şeyler mi yapıyorsun? Bir de çok kitabına uydurmaya çalışıyoruz biz bugünün anneleri olarak. İşte yoğurt yeme saati, meyve yeme saati, uyku saati. Bir kitapta okuyorsun diyor ki çocuk bilmem kaç saat, şu kadar aylık çocuk bilmem kaç saat uyur. E senin çocuk uyumuyorsa, uykuya direniyorsa kendini kötü hissediyorsun. Açıyorsun diyelim bir video karşına çıkıyor. Çocuk çikolatayı itiyor, brokoliyi alıyor, yiyor. Senin çocuğun brokolinin yanından bile geçmiyor. Aa bak el alemin çocuğu çikolata bile yemiyor, brokoli yiyor. Benimki hiç mümkün değil. Çikolata sabah akşam yiyor benimki. Kendini yetersiz hissediyorsun. Sadece bu dış etkenler değil. Kendi iç dünyanda da acaba oldu mu, yetti mi? Mesela anneler biliyorum çocuğunu okula bile göndermiyor. Ev okulu yapıyor çocuğu için. Neredeyse bir anaokulu öğretmeni gibi, tamam mı? Evi Montessori'ye göre ayarlamış falan, materyalleri almış. Ve hani kendi çocukluğumuzla kıyaslamış olsak nerede biz öyle bir hale kat be kat fazlasını yapıyor olmasına rağmen bir bir araya geliyoruz, diyor ki hocam yetiyor mudur, oluyor mudur yani?
Yani.
Daha fazla ne yapabilirim? Yani öyle bir hal annelik.
Evet.
Kendi yani fıtri olarak da öyle bir hal. Çünkü en iyi yapmak istiyorsun.
Bu hal iyi bir hal değil bu arada. Onun altını çizelim yani.
Aynen. Yani ifrat tefrit noktaları her zaman zaten değindiğimiz şey. Yetersizlik duygusu da bu kadar yoğun yaşandığında ne oluyor? Bir noktadan sonra sinir harabiyeti başlıyor.
Sinir yapıyor. Yani.
Bir noktadan sonra öfkeli hale geliyoruz. Yani normalde çocuğun brokoli yememesini aynı bir yetişkinin brokoliyi tercih etmemesi gibi damak tadı buna uymuyor demek ki. Yani şimdi ben de brokoli yemiyorum mesela. Kimse bunun için bana kızar mı? Yok, damak tadı uymuyor demek ki der geçer.
Ya eskiden var mıydı bu brokoli ya? Bizim çocuk değil mi yani?
Yoktu bizim çocukluğumuzda.
Nerede?
Sonradan moda oldu.
Brokoli tabusu ortaya çıktı yani.
Aynen aynen. Bir de böyle hani brokoli, pırasa falan gibi e, işte kereviz gibi sebzeler biraz keskin kokulu, keskin tatlı olduğu için çok tercih edilen şeyler, hani her- genel tarafından tercih edilen şeyler değildir. O yüzden çocuk tercih ettiğinde daha ekstrem bir şey olmuş oluyor yani hani sebzeye yöneldiğinde falan.
Aynen öyle.
Neyse hasılı bu kadar yetersizlik şeması aktif olduğunda ne oluyor? Normalde brokoli yemeyen çocuğuma damak tadına uymuyor demek ki diye bakabilecekken orada çocuğun brokoli yememesi beni dürtüyor. Yapamadın işte. Bak bunu da yapamadın. Bunu da yapamadın, bunu da beceremedin. Çocuğuna bir sebze yeme alışkanlığı bile kazandıramadın. Milletin çocuğu o sekizde yatıyor, sabah dokuzda kadar deliksiz uyuyor. Bak seninki gece bilmem kaç kere kalkıyor, uyumamak için direniyor. Milletin çocuğu işte hiç tablet oynamıyor, sürekli kitap okuyor. <laughs> Senin çocuğun sürekli tabletten başını kaldırmıyor falan gibi hallerle daha öfkeli hale geliyoruz. Bununla nasıl baş edeceğiz? Bununla baş etmenin temel şeyi yeterlilik alanlarımızı beslemek. Annelik çok güzel bir rol. Bir kadına verilmiş en tatlı rollerden bir tanesi. Rabbim dileyen herkese inşallah nasip etsin.
Amin.
Ama hayatın tek merkez noktasını annelik üzerine kurgularsak çocuğa da hani amiyane tabirle sarmaya başlıyoruz. Benim Hatice olarak tek rolüm annelik olamaz. Annelik hayattaki elbette ki çok ciddi bir sorumluluğum ve çok kıymetli bir rolüm olur. Ama benim Hatice olarak hobilerim de olmalı. Benim Hatice olarak kendime yaptığım yatırımlar da olmalı. Bunu isterseniz belediyenin ücretsiz bir kursuna gittiğim, öğrendiğim Ebru olarak düşün. İstiyorsan gidip doktora yapmam olarak düşün. Neyi yapıyorsan ama kendine de bir yatırımın olmalı. Öyle değil mi?
Hı hı.
Ben aynı zamanda bir eşim, aynı zamanda bir arkadaşım, aynı zamanda evlatım.
Her ev hanımının ve annenin aşkın hedeflerinin de olması lazım. Burası çok önemli mesela.
Kesinlikle, kesinlikle.
Hep tekrar edersin.
Çünkü hayatında bunlar olduğu zaman ha yorgunluğu fazla oluyor. Eyvallah, orada hani şeyimiz yok. Ama zihin çocuğun yapıp yapamadıklarına o kadar takılmaz bir halde oluyor. Çünkü sen başka şeylerle zaten meşgulsün. Bir üretimin var, hayatında bir katma değerin var. Ve bunların sana verdiği yeterlilik hissi oradaki yetersizlik şemanı çok da dürtmüyor yani. Çünkü sen o kadar güzel işte el işleri yapıyorsun ki mesela, bu da bir üretimdir. Ya da o kadar güzel ne bileyim kitaplar yazıyorsun ki, o kadar güzel yayınlar yapıyorsun ki, o kadar güzel işte bir şeyler yapıyorsun ki seni tatmin eden, sana iyi gelen, senin gelişimine destek olan bir şeyler yapıyorsun. O yüzden orada çocuk brokoli yemiş yememiş çok da dert olmuyor yani.
Evet.
Onu da daha hayatında normalleştirebiliyorsun. Bu birinci maddemiz. Bağırıyoruz çünkü yetersizlik şemamız derin.
Derin.
Burayla ilgili bir şey yapmamız gerekiyor. İkincisi, ben hani kendi ruh sağlığı alanında yıllardır eğitim alan, yıllardır bulunan ve pek çok ailenin hikayesine tanıklık eden biri olarak görüyorum ki hayatla, kendiyle ve dolayısıyla aslında kendine bahşedilen sistem olarak baktığımızda yaratıcısıyla çatışmalı olan insanlar çocuklarıyla da çatışmalı oluyorlar. Yani hayatı bir yük olarak başlı başına gören insanlar çocuğu da yük olarak görüyorlar. Hayat, sana verilenler, verilmeyenler. Sana verilenler, geri alınanlar. Ee,
Hayat sürekli bir mücadeledir bakış açısı. Yani o sürekli mutlaka bir şey, olumsuz manada mücadeleyi kullanıyorum. Ee, o insanı sürekli bir teyakkuz halinde, acabalar, işte elimden gitmesin, elime gelsin, ne pahasına olursa olsun gibi düşüncelerin hepsi o hani stres seviyesini böyle yüzde seksen, doksan, yüzlere kadar getiriyor.
kesinlikle daha kaygılı hale geliyoruz. Bardak zaten dolu olduğunda da çocuğun ufacık bir damlası O bardağın taşmasına vesile oluyor.
Hele de hele de çocuktan çıkartılması en kolay. Ağzı var, dili yok zaten.
En kolay tabii. Bir de gücün ona yetiyor.
Gücün de ona yetiyor.
Şimdi gücün patronuna yetmiyor. İşte karına kocana yetmiyor belli bir noktada. Yani yetişkin dünyasında belli bir yere kadar kabul görürsün çünkü. Ama çocuk senden başka anası babası yok.
Hı hı.
Senden başka gideceği kimse yok. E senin evinde yaşıyor zaten. Kapıyı çarpıp çıkacak hali yok. E o zaman en kolay hani stresimizi sağaltma alanı oluyor. Ama bak temelde şuna gerçekten bakmalıyız. İnsanımızın pek çoğu hayatını sevmiyor.
Evet, ne yazık ki.
Hayatını sevmiyor. Her şeyiyle bunu söylüyorum. Zannediyorlar ki böyle dıştan baktığında iyi gözüken hayatlar dört dörtlük. Bak çok güzel bir cümle var. Şu kitabın şurasına not etmiş olmam. Hah. Diyor ki bak, mutlu insanlar hayatlarında her şey dört dörtlük olan insanlar değildir. Zorlukları gören, deneyimleyen fakat altında kalmayan insanlardır. Bu çok önemli. Her insanın hayatında bir zorluk var. Ama senin imtihanın başına geldiğinde, of ne oldu şimdi, mahvoldum, eridim, bittim diye bu imtihan sürecine girmek var. Bir de sabırla, tevekkülle, buradan da Rabbimin öğreteceği bir şey var. Buradan da bana katacağı bir güç var. İşte ne bileyim, imtihanı Ali, Veli, Ayşe, Fatma bana yaptı diye kişiselleştirmektense Allah'tan gelmiş bir mesaj olarak algılamaya gayret eden bir duruş var. Bir de işte insanlara sayıp söven, onun yüzünden böyle oldu, şunun yüzünden böyle oldu. O kabulsüzlükle kendi hayatını sürekli kötüleyen ve hayatını sevmeyen insanlar var. Ve çoğunluk genellikle baktığında böyle. Yani bizim insanımızda, bilmiyorum dünya genelinde hani profil nedir? Herkes kendi yaşadığı coğrafyayı daha iyi bildiği için. Bir böyle oturduğu yerden hani çok para <laughs> kazanma.
Hı hı.
E, hiçbir şey yapmayayım ama her şey bana gelsin. <laughs> Başkalarının her şeyi çok iyi, bir benim her şeyim çok. Bir beni bulur. Bir benim başıma gelir.
Ya aslında şuraya şu bile bir veri. Bir ülkede şans oyunlarının oynanma oranı ne kadar yüksekse depresif ruh hali, sağlıklı düşünememe, düşünce yapısındaki sakatlıklar o toplumda fazladır.
Ay evet, evet, evet.
Ne yazık ki bizde de o şans oyunları tavan yapıyor yani.
Aynen. Ya bir şey vardı ya, o sanal çiftlik gibi bir şey. Hani bir adam dolandırdı bilmem ne.
Ha yani. Hayır, insanlar dava bile açamadılar rezil olacağız diye.
Yani şimdi bak düşünsene ne kadar çok insan ne büyük paralar yatırıyor böyle bir şeye.
O derece yani.
Niye? Oturduğum yerden bu bir şeyler olsun yani. Bir şeyler olsun ve ben hak etmediğim bir kazancı, ya faiz de başlı başına böyle bir şey değil mi? Hak etmediğim bir kazancı ben oturayım oradan kazanayım.
Aynen, evet.
Böyle bir şey yok ama bak bunların hepsinde psikolojik altyapı olarak baktığında hayatından memnun olmama, tatmin olmama ve İstediğin şartlar için gerekli gayreti göstermeme isteği var.
Evet. Olmamak. Aynen öyle.
Yaşam enerjisi düşüklüğü de var yani.
Ben oturayım şey. Ben şey düşüncesine de çok karşıyım. Herkes oturup bir ev, emeklilik hayali kuruyor. Emekli olduğumda şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ya bu, bu cümle bile ne demektir biliyor musun? Emekli olana kadar bu hayatı idare edeceğiz bir şekilde. Ne yapalım? Ne yapalım işte?
Aynen o mesaj var.
Böyle.
Artı emekli olduğum zaman ben hiçbir şey yapmayacağım.
Aynen.
Ya o duruma düşmenin de arka planda duası.
Duası var.
Hiçbir şey yapmayacağım. Belki de hiçbir şey yapamayacağım.
Bir de hiçbir şey yapmamak iyi bir şeymiş gibi.
Mi yani, evet.
Ha, ya onu istiyorum bir de. Yani hiçbir şey yapmayayım, hiçbir şey üretmeyeyim, çalışmayayım, öyle oturayım istiyorum. Bunun iyi bir hayat olduğu fikri nereden? Şimdi zihinlerde böyle şemalar olunca ne oluyor? Hayatla hep kavgalısın. Hayatla kavgalı olan eşiyle de kavgalı oluyor, çocuğuyla da kavgalı oluyor. Ben en derininde görüyorum ki yaratıcısıyla da kavgalı oluyor.